Ediyorlar.
Evet, Sayın Vekilim, bir telefonumuz var, onu alalım, devam edelim yine. Ee, Isparta Yalvaç'tan e, Çağlar kardeşimiz, e, Türkiye e, Sakatlar Derneği Şube Başkanı. Alo.
Yok, Çağlar.
Alo.
Alo.
Alo. Alo.
Alo.
Çağlar kardeşim merhabalar, hoş geldin programımıza.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok, çok, çok teşekkür ediyoruz. Nasıl iyi, iyileşebildin mi biraz? Nasıl, ne durumdasın? Alo.
Evet, evet iyi, iyi, iyi oldum. Sağ olun.
Daha iyisin. Sesini duyduk, sevindik. Ee, Sayın Vekilimiz burada, Sayın Gürsoy Erol. Ee, bir şeyler söylemek ister misin kendisine?
Öncelikle Hatay'daki engelli arkadaşımıza aracı kavuşturduk.
Evet. Ha, öyle mi? Çok güzel. Ha, çok güzel. Ee, Hüseyin Kargı. Ee, değerli seyirciler, e, sonunda Hüseyin Kargı'ya e, tekerlekli sandalyesi, akülü sandalyesi gitmiş. E, güle güle kullansın inşallah. E, değerli kardeşimiz, e, Çağlar kardeşimiz, kendisi bunu e, Isparta'dan e, sağladı. Buradan pek çok kez duyuru yapmıştık bu akülü sandalye için. E, engelli ayakları e, sorunlu olan bir e, vatandaşımız Hüseyin Bey ve ihtiyacı olan bir vatandaşımızdı. Üç tane zihinsel engelli çocuğu vardı. Onların işlemlerini görmek adına bir sandalye talebi olmuştu. Biz programımızda yaklaşık altı yedi programımızda biz buna değinmiştik. E, çağrı yaptık. Oradaki kaymakamlığımıza da çağrı yaptık ama e, ne yazık ki bize e, Hatay'dan değil ama e, Isparta'dan, e, Yalvaç'tan e, Sayın Çağlar kardeşimiz geri döndü ve bunu sağladı. Çok teşekkür ediyoruz bir kere her şeyden önce. Kendisi de biliyorsunuz e, bir kas hastası e, Çağlar kardeşimiz.